Öyle geliyor ki, yalnız manayı anlasak, yalnız onu yerine getirebilsek, Ayasofya'nın kapıları sabır taşı gibi çatlar, kendi kendisine açılır. İsterse açılmasın, ondan sonra her şey küçük bir tatbikat işinden ibaret kalır. Ayasofya, bizi bu hale getiren, annelerimizin cennet kokulu başörtüsünü sarhoş kusmuğuna bez diye kullanan, ahlakımızı Paris'in dünya çapındaki şabane kerhanesinden daha aşağıya düşüren, milli kültürümüzü çöplüğe ve milli iktisadımızı tımarhaneye çeviren cereyanın kendi öz evimizde yüzümüze kapadığı oda, ruh ve mukaddesat odamız Ayasofya budur. yüz yirmi altı yıl boyunca dışarıdan Batı emperyalizmasının, içeriden de onların sadık ajanları sıfatıyla kozmopolitlerin, Yahudilerin, dönmelerin, masonların ve nihayet hepsinin birden ana sermayesi ve gönüllü fedaisi halinde adı Türk, küfür tip ve zümrelerinin idare ettiği bu cereyan, Ayasofya'yı müzeye çevirmekle Türk'ün öz ruhunu müzeye kaldırmış oldu. Demek ki Ayasofya ne taş, ne çizgi, ne renk, ne hacim, ne de bütün bunların madde senfonisi. Sadece mana, yalnız mana. İstanbul'daki Süleymaniye, Edirne'deki Selimiye, bunlara karşılık da Roma'daki Saint Pierre, Paris'teki Notre Dame, bizde ve onlarda daha niceleri madde ve hatta gayelerine bağlı mana kıymeti olarak Ayasofya'nın eşik taşına bile denk değildir. Zira bütün bunlardan her biri kendi gayesinin tabii şartları içinde tek taraflı olarak yükseltilmiş eserler. Ayasofya ise bunların yanında bir kümes bile olsa öyle bir nasibin sahibi ki ne madde ne de tek taraflı mana ölçüsüyle ona varmak kabil değil.